Üretken Kadınlar Akademisi programımıza hoş geldiniz. Bugün sağlıklı bir yaşamın en temel unsurlarından biri olan hareketi, doğru egzersizi ve beden farkındalığını konuşacağız. Bu değerli konuyu Üniversitemiz Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü Bölüm Başkanımız Doktor Öğretim Üyesi Özlem Akkoyun Sert hocamızla konuşacağız. Birlikte ele alacağız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz diyerek başlamak istiyorum.
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Tabii merak edilenleri konuşacağız. Merak edilenleri sormak istiyoruz sizlere. Fizyoterapiyi sadece ağrı olunca mı hatırlayacağız?
Hayır, aslında fizyoterapi sadece ağrı deyince hatırlamamak lazım. Fizyoterapi demek aslında sağlık demek. Yani bu ne demek? Yani sağlıklı bireylerle de biz uğraşıyoruz. Biz fizyoterapistler uğraşıyoruz. Sağlıklı birey, düzenli egzersiz, hayat kalitesi, bunları hepsini birlikte düşündüğümüz zaman aslında fizyoterapinin bir şemsiyesi altına girer. Yani bu maddeleri çok arttırabiliriz. Ama sağlıklı yaşam, hastalıkların tedavisi, ağrıyı mümkünse yok etmek, yani beden farkındalığı dediğiniz, yani bunu zaten ilerleyen konuşmalarda da konuşacağız. Ama sadece fizyoterapi eşittir ağrı demek kesinlikle yanlış olur.
Günlük hayatta vücudumuza en çok hangi noktalarda haksızlık ediyoruz?
Evet, en çok hangi noktalarda haksızlık ediyoruz? Bir kere otururken postürümüze dikkat etmiyoruz. Bir tanesi bu. İkincisi, biz otururken veya ayaktayken veya çalışırken vücudumuzu ayakta tutan birçok kası ya da vücudumuzu hareket ettiren birçok kası nefes alıp verirken kullanıyoruz. En büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Mesela örnek vermek istiyorum. Bizim vücudumuzda nefes almamızı sağlayan ana organımız diyaframdır. Tamam, ve biz abdominal solunum dediğimiz, diyafram solunumu dediğimiz solunumu yapmamız gerekiyor bizim normal şartlarda. Ama biz ne yapıyoruz? Boynumuzu hareket ettiren kaslarımızı da solunumun içine katıyoruz. Ha diyeceksiniz ki neden? Çünkü boynumuzu hareket ettiren kaslar ya da omuzlarımızı hareket ettiren kaslar aynı zamanda bizim yardımcı solunum kaslarımız. Ama adı üstünde yardımcı solunum kası. Bu ne demek? Yani sen koştuğun zaman, sen hareket yaptığın zaman o zaman bu kasları kullanman gerekir. Ama normalde ben şu an oturuyorsam hiçbir şekilde yardımcı solunum kaslarımı kullanmamam lazım. Vücudumuzda mesela en çok bu konuda haksızlık ediyoruz.
Ağrıyı ne zaman normal sanıp geçiştiriyoruz hocam?
Yani diyoruz ki işte ya ben uzun süreli oturdum, ağrım oldu, hadi ben bir postür değiştireyim diyoruz. Postür değiştirdiğimizde ağrı geçiyor. Tamam, ama biz belki bu pozisyonda çok uzun süreli kalıyoruz. Yani bunu değiştirmek yetmiyor. Tamam, değiştirdim, ağrım geçti. Ama belirli bir müddet sonra tekrar bu pozisyona geldim, tekrar ağrı var. Yani vücut sana diyor ki ya kardeşim bak burada bir problem var, bu problemi çöz diyor. Yani Ağrı varsa orada bir sıkıntı var demektir. Onun üzerine gitmek lazım.
Herkesin mutlaka bilmesi gereken beden gerçeği var mı?
Tabii ki yani vücut farkındalığı diyoruz. Yani son dönemlerde özellikle fizik tedavinin içine beden farkındalığı ya da vücut farkındalığı egzersizleri tanımlamaya başladık. Yani hastaya diyoruz ki ya sen çalışırken, otururken, televizyon seyrederken vücudunu bir bak diyoruz. Yani vücudunun bir farkında ol diyoruz. Yani öyle bir oturuyoruz ki inanılmaz derecede pozisyonlar alıyoruz. Mesela televizyon seyrederken belki kendimizden geçiyoruz. Çok anormal pozisyonlara giriyoruz. Mesela televizyonun karşısında bile nasıl oturmamız gerektiği bile bir vücut farkındalığıdır. Gece yatıyoruz. Gece yatarken nasıl yatıyoruz? Yüzüstü çok mu yatıyoruz? Yan mı yatıyoruz? İşte bir kolumuzu yastığın altına mı koyuyoruz? Yani uyurken bile vücut farkındalığının farkında olmamız lazım. Ha diyeceksiniz ki bunu nasıl farkında oluruz? Yani işte diyoruz ki biz hastalarımıza sol omzunda problem varsa sol omzun üzerine yatma diyoruz. Mesela bu da bir vücut farkındalığıdır.
Evet. Aslında vücudumuzda kas ve iskelet sistemimize bazen haksızlık yapıyoruz farkında olmadan, değil mi hocam?
Çok yapıyoruz. Yani evet, ben mesela işte sol omzumda problem var. Ben sol tarafıma şu an haksızlık ediyorum. Şu an hemen postürümü düzelttim. Daha düzgün, daha nötral ve vücudumun daha farkında olarak daha düzgün durmaya çalıştım. Yani hepimiz haksızlık ediyoruz. Bu sadece tabii ki oturmayla ilgili ya da ayaktayken ya da uzun süreli pozisyonlar değil. Yani spor yapmamak, egzersiz yapmamak, düzenli fiziksel aktivite yapmamak da vücudumuza verdiğimiz en büyük zararlardan bir tanesi. Sadece duruş bozukluğunu söylemek de yanlış olur.
Peki hocam, hareketsizlik gerçekten bu kadar büyük bir sorun mu?
Maalesef hareketsizlik vücudumuza vereceğimiz en büyük ceza ya da vücudumuza yapacağımız en büyük haksızlık. Bizim bir şekilde hayatımıza illa sporu değil, spor deyince ya spor düzenli yapılan bir aktivitedir. Bir fiziksel aktiviteyi de koyabiliriz. Yani işte bir bahçemizde bir 10-15 dakika çalışmak, mesela bir asansör kullanmamak, işte eğer bir toplu taşıma kullanıyorsak bir durak önce inip gideceğimiz yere bir durak yürümek, arabamızı daha uzak bir parka bırakmak. Yani yeter ki biz hayatımıza ya ben bir fiziksel aktivite yapıyorum demeyi gerek kalmadan, aynen öyle.
Egzersiz aletlerine gerek kalmadan çok basit bir şekilde egzersizimizi, hareketimizi yapabiliyoruz hocam.
Evet. Evet.
Ağrı varken hareket etmek doğru mu yanlış mı hocam?
Ağrı varken hareket etmek yani hem doğru hem yanlış. Neden? Eğer siz ağrınızın sebebini bulabildiyseniz bir kişi olarak, yani ya benim buradaki kasımda bir problem var, işte ben buraya bir sıcak koyayım, burayı gevşettim, bir de krem süreyim, burayı rahatlatıp sonra da egzersiz yapayım diyebiliyorsanız, kendinizde bu kapasiteyi görebiliyorsanız tabii ki yapabilirsiniz. Ama yani sıcak koyacağınız yere soğuk koyuyorsanız, oradaki spazmı daha da çok artırıyorsanız o zaman olmaz.
Ağrı kesicileri konuşmak istiyorum hocam. Ağrı kesiciyle günü kurtarmak uzun vadede neye yol açıyor?
Uzun vadede vücudumuzdaki özellikle karaciğerimize inanılmaz derecede zarar verir. Ağrı kesici almak bir çözüm değildir. Yani ağrı kesici aldığınız zaman belki mesainizi tamamlayabileceksiniz. Günlük yaşamdaki İşlerinizi halledebileceksiniz. Ama işte bunu bir gün kullandınız, iki gün kullandınız. Yani bu olmaz. Yani muhakkak bir doktor kontrolünde ağrı kesicinin alınması lazım. Yani zaten doktor belirli bir süre sonra ağrınız geçmediği zaman zaten sizi gönderecektir. Yani kendisi çözemiyorsa. İşte o yüzden mesela bazı şeyler işte aile hekimine gidiyoruz. İşte aile hekiminden sonra işte belirli yerlere yönlendiriliyoruz. Ama maalesef mesela nasıl Sağlık Bakanlığı antibiyotikleri yasakladıysa eskiden ne yapıyorduk? Ay grip oldum hadi gideyim antibiyotik alayım deyip eczaneden alıyorduk.
Hı.
Şimdi eczaneye gittiğiniz zaman hiçbir şekilde size antibiyotiği vermiyor. Ağrı kesici ama mesela ben buna kendimi de katıyorum. Bazı ağrı kesicilerim var. Ben gidiyorum eczaneden almamam lazım.
Hocam özellikle çok yüksek dozlu ağrı kesiciler var.
Evet, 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 evet maalesef.
Bunlar daha çok etkiliyor.
Ha, tabii ki bu morfin türevi yeşil reçeteli olanlar tabii ki alamıyoruz ama ya birçok ağrı kesicileri alabiliyoruz. Mesela bence bunları da alamamamız lazım. Mesela yurt dışında alabileceğiniz tek ağrı kesici parasetamoldür. Ki bir parasetamolle iki parasetamolle bile karaciğer sirozu olan hastalarımız oldu, inanın yani.
Hocam korseyi konuşalım istiyorum. Korse ağrıyı gerçekten çözer mi yoksa sadece rahatlatır mı?
Şimdi korse dediğimiz zaman aklımıza hemen bizim bir belde kullandığımız korse aklımıza geliyor ama bir sürü tabii korse çeşitleri var. Ben mesela korseyi en ağrılı dönemde, en akut dönemde hastalarıma kullandırtıyorum. Uzun dönemde biz korseyi sevmiyoruz. Mesela dizliği de sevmiyoruz. Mesela dizliği ne zaman hastalara tavsiye ediyoruz? Diyoruz ki ağrısı çoksa, ödemi çoksa desteklemek amacıyla biz korseyi tavsiye ediyoruz. Ama uzun süreli kullanımı sevmiyoruz. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü uzun süreli korse kullanımı, uzun süreli dizlik kullanımı, uzun süreli bu ortez yardımcı cihazların kullanımı kasları zayıflatıyor. O yüzden biz kesinlikle ve kesinlikle korseyi uzun süreli kullanımda önermiyoruz.
Gelişme etkiliyor.
Ama ben yetişkinlik döneminde ya da çok aşırı derecede bir kamburluğu olan kişilere böyle bazı korseler var, düzeltici korseler. Mesela çok güzel korseler var. İşte takıyorsun, hafif eğildiğin zaman mesela ötüyor, sinyal veriyor.
Sinyal veriyor.
Ya seni titreştiriyor, rahatsız ediyor ya da ötüyor. Öttüğü zaman yani ister istemez sen uyarılıyorsun ya da etraftaki insanlar sana baktığı zaman rahatsız oluyorsun. Mesela öyle bazen yani teknolojiyle birlikte bazen böyle korseleri veriyoruz ama o zaten kasları destekleyen bir korse değil.
Teknolojiyle beraber
Yani hastayı uyaran, dik dur, dik dur diyen bir korse.
duruş bozukluğu sadece estetik bir sorun mu hocam?
Yok değil. Keşke sadece estetik bir sorun olsa. Mesela duruş bozukluğu dediğimiz zaman hemen bizim aklımıza omuzların yuvarlaklaşması, öne doğru gelmesi ve hafif şöyle bir postür aklımıza geliyor. Buradaki en önemli problemlerden bir tanesi de solunum azalmaya başlıyor. Yani bu postürde solunum kapasitemiz azalmaya başlıyor ve biz bunu hiç fark etmiyoruz. Zamanla maalesef solunumda Solunum kapasitesi azalma olduğu için ileride birçok problem ortaya çıkıyor. Yani sadece keşke estetik olsa ama solunum ağrı.
Evet.
Zamanla da ağrı ortaya çıkıyor maalesef.
Tabii ilk yardımda mesela başı yukarı kaldırılır hocam. O da aslında solunumu etkiliyor. Duruşla alakalı.
Tabii tabii.
O da oradan geliyor değil mi?
Yani biz son dönemlerde text neck dediğimiz, bakın literatüre bir şey girdi ya. Yani bir hastalık girdi, biliyor musun? Text neck diyoruz. Yani başın öne doğru tilti.
Nedir hocam? Hmm.
Yani ve bu gençlerde çok fazla maalesef.
Telefonla birlikte değil mi hocam aslında?
Telefonla maalesef en büyük problem bu. Yani tabletler, telefonun çok aşırı derecede öne doğru kullanılması. Mesela bununla ilgili de biz bayağı bir TÜBİTAK öğrenci projesi de verdik.
Hı hı.
Yani çok eğitimler yaptık. Geçen sene yine yaptık. Bir proje yaptık Gençlik Spor Bakanlığı ile. Yani gençlerin farkında olması lazım. Aşırı derecede başımız öne doğru gidiyor.
Kulunç dediğimiz şey aslında nedir hocam?
Kulunç dediğimiz şey aslında biz miyalji diyoruz. Miyalji kas ağrısı demek. Şimdi miyalji, miyokas demek, alji de ağrı demek. Miyalji kas ağrısı dediğimiz olay aslında bir doğum ağrısı gibi, bir diş ağrısı gibi, bir böbrek ağrısı gibi çok ciddi manada olan bir ağrıdır aslında kulunç. Kulunç deyip geçiyoruz. Kulunç dediğimiz olay oradaki, şimdi kaslarımız var ya, kaslarımız bizim kasılıp gevşeme özelliğine sahiptir.
Hı hı.
Kulunç dediğimiz olayda da kas kasılıyor, gevşeyemiyor. Ama tabii ki kas dediğimiz zaman kasın tüm parçasından bahsetmiyoruz. Binlerce vücudumuzda kas lifi var.
Evet.
Tamam, işte diyelim boynumuzda en çok neresi etkileniyor? Hemen şu kısımda trapezin üst parçası dediğimiz yer ya da tam herkesin şurası dokunduğunuz zaman bir ağrısı vardır.
Doğru.
Ya burada kuluncum var dediği yer aslında kasın kasılıp gevşeyemediği noktadır. Onun muhakkak çözülmesi lazım.
Egzersizle mi çözülmesi lazım hocam?
Egzersizle %50 etkilidir egzersiz.
Hı hı.
Yani tek tek başına soğuk sıcak koymak, oraya krem uygulamak, masaj yapmak, elektroterapi yapmak yeterli değildir. %50 çözersiniz, %50'si egzersizdir. Germe egzersizleriyle başlarız.
Hı hı.
Ondan sonra zamanla kuvvetlendirme egzersizlerine.
Duruş da etkiliyor tabii değil mi?
Tabii ki işte orada diyorsunuz ki vücut farkındalığını öğretiyorsun. Ya diyorsun ki bak sen başını çok önde tutmuşsun, çok nötralde düzgün tutmamışsın. Burada kuluncun olmuş. O yüzden dikkat et. İşte masa başında çalışıyorsan belirli aralıklarla vücudunu düzelt, başını geriye al. Bir 10-15 saniye egzersiz yap diyoruz mesela.
Evet. Sporcu bantlarını konuşmak istiyorum hocam. Kinezyo. Renkli bantlar gerçekten işe yarıyor mu?
Tabii ki yani onun bu bantların çok kullanma amaçları vardır. Yani sporcu diyoruz ama biz bunu kendi kliniğimizde de birçok hastanelerde de bu bantlar kullanılıyor.
Renklerinin hiçbir anlamı yok. Onu öncelikle söylemek istiyorum.
Tamam.
Bir de bu bantların içinde asla ve asla ağrı kesici herhangi bir krem yok. Onu da söyleyelim.
Tamam hocam.
Bu bantların özelliği ağrı içinde kullanabilirsiniz, ödem tedavisi içinde kullanabilirsiniz ya da destekleyici, yani zayıf olan kasları desteklemek için kullanılır. Yani sporcularda kullanılıyor ama normalde de bütün hastalarda, kişilerde kullanılabilir.
Sporcular çok kullanıyor genelde. Tek başına yeterli olur mu hocam?
Hayır, olmaz. Tek başına yeterli demiyoruz.
Bir de hocam masa başı çalışanları konuşalım istiyorum. Tabii duruş bozuklukları çok fazla oluyor masa başı çalışanlarda da. Masa başı çalışmak vücudu en çok nereden vuruyor?
Yine maalesef omurgamız, yani ve yine üst tarafımız, üst gövdemiz, omuzlarımız, üst ekstremite kollarımız maalesef çok fazla gerilim altında ve stres altında kalıyor. Mesela bazen öyle dalıyoruz ki bilgisayara, ya gözlerinden hiç bahsetmiyorum zaten. Hani uzun süreli ekrana bakmak gözü yoruyor, göz tembelliğine sebep oluyor. İşte bir bakıyoruz bazen 1-1,5 saat masanın başında elimizde bir mouse'la şu şekilde bir pozisyon.
Evet.
Baktığınız zaman mesela birçok hastamızda mesela baş parmağında genç yaşlarda de Quervain dediğimiz bir problemle karşılaşıyoruz. Tenisçi dirseği dediğimiz bir problemle karşılaşıyoruz. Üst ekstrem omuzlarda sıkışma sendromu ya da buradaki bir kambur duruştan karşılaşıyoruz. Yine başın öne doğru postürü, zamanla boynumuzda bir boyun bölgemizde bir lordoz dediğimiz bir çöküklük var. Mesela boyun düzleşmesi görüyoruz. Ha bu sadece üst tarafla değil, yani senin boynunda bir problem olduğu zaman, göğüs kısmına torakal bölgede burada bir problem olduğu zaman zamanla da omurga tamamen maalesef çok büyük sıkıntılara girebiliyor.
Peki günde kaç dakika mola vermek fark yaratır hocam?
Bence yarım saat 40 dakika içinde bir mola vermek, bir kalkıp dolaşmak, ondan sonra bir şöyle bir geriye doğru egzersiz yapmak, birkaç dakika bile ara vermek, bu birçok problemin önüne geçebilir bence.
Hı hı. Tabii sadece masa başı çalışanlar değil, uzun süre ayakta duranlar da var hocam.
Evet, uzun süre ayakta duranlardaki en büyük problem alt ekstremitede biz problem görüyoruz. Yani özellikle varis dediğimiz olay, bu venler dediğimiz vücudumuzdaki kirli kanı kalbe taşıyan venlerimiz var.
Hı hı.
Venler biraz öğrencilerim çok iyi bilir. Ben venlere şey diyorum, öksüz evlat diyorum. Yani mesela kalpten temiz kan çok büyük bir basınçla gönderiliyor tüm vücuda. Ama ven dediğimiz yani kirli kan kalbe gelmek için çok yol kat etmesi lazım. Mesela yukarıdan kirli kanın kalbe gelmesi çok kolay ama alttan kirli kanın gelmesi çok zor. O yüzden mesela uzun süre ayakta kalan kişilere söyleyeceğimiz tavsiye: parmak ucunuza yükselin, topuğunuza inin. Yükselin, top. Mesela bunu her saat başı 15-20 kere yapması varisin önüne geçer. Çünkü bizim birinci kalbimiz burası, ikinci kalbimiz de baldır kaslarımızdır. Baldır kaslarımız çok önemlidir. Yani ben mesela şu an oturuyorum.
Mesela masa başındakilere de bunu söylemek lazım. Yani masa başı otururken parmak ucunu kaldır, topuğuna in. Parmak ucunu kaldır, topuğuna in. Mesela neden? Çünkü baldır kaslarını siz bir kalbimiz gibi görüp oradaki kasları çalıştırdığınız zaman kalbe kirli kanı çok rahatlıkla pompalayabiliyorsunuz.
Hocam çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Rica ederim.
Çok güzel bir program oldu. Bir sonraki programda, daha sonraki programlarda görüşmek dileğiyle diyelim. Efendim bugün egzersizin yalnızca bir alışkanlık değil, sağlıklı bir yaşamın vazgeçilmez bir parçası olduğunu bir kez daha gördük. Detaylı bilgi ve katkılar için Doktor Öğretim Üyesi Özlem Akkoyun Sert hocamıza teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.